Selamlar, sevgiler Futbol Ofisi ailesi. Bugünün son kaydında beraberiz. Hafta sonu oynanacak Gaziantep Futbol Kulübü Çaykur Rizespor. Benim bu hafta beklentimin yüksek olduğu, gollü performansların olabileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Dediğim gibi bu hafta Avrupa mücadeleleri olduğu için temsilcilerimizin hafta içi ağırlık canlı yayınlarımız bu karşılaşmaların maç önü ve maç sonu şeklinde olacak. Mümkün olduğunca da sık sık böyle kayıtlarımız, videolarımız olacak. Analizlerimiz oluyor. Bundan önce 3 veya 4 tane daha videom oldu arkadaşlar. O karşılaşmaları da detaylı inceleyebilirsiniz. Bir hafta önce kuruldu kanalımız. Çok güzel etkileşimler alıyoruz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Abone sayımız hızla artıyor. Yayınlarımızı izleyen abone olmamış da çok fazla seyirci var arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açarsanız mümkün olduğunca Anadolu'ya çok yer vermeye çalışıyorum. Mümkün olduğunca Anadolu temsilcilerimizi detaylı kadro analizi, maç önü maç sonu yayınları olabiliyor. Canlı yayınlarda mükemmel, mükemmel etkileşimler alıyoruz. Mükemmel, mükemmel yorumlar oluyor. Muhabbet, hoş sohbet oluyor arkadaşlar. Yayına başlamadan önce birer de beğeni alıp yayına ufaktan başlıyorum. Çok bana göre iki takım için de önemli bir karşılaşma olacak. İki takım da sezon başından beri aslında iyi futbol oynayıp biri iyi puanlar toplarken diğeri çok puan toplayamamıştı. Sıkıntılı puan kayıpları olmuştu. Son haftaya baktığımızda da büyük bir farklı Fenerbahçe mağlubiyetiyle kendi sahasında Gaziantep'i göreceğiz. 1-0'lık da galibiyetle Karagümrük'ü yenen Çaykur Rizespor'da konuk oluyor arkadaşlar. İlk etapta Gaziantep FK'yı hemen kadro dizilimi 4-2-3-1 şeklinde yine Burak Hoca çıkaracaktır takımını. Öyle düşünüyorum. Kadroda çok bir değişiklik olmayacağını, Tayyip Talha Sanuç'un sakatlığının olduğunu belirtmek isterim bu arada. Abenna'nın kırmızı kart cezalısı. Onların yerine büyük ihtimal orada Semih Güler oynayacaktır. Geçen sene Adana Demirspor'la izlemiştik sezon sonuna doğru. Antep'e gelmişti. Performansları iyiydi geçen sene. O kadrodaki yerini alacaktır. Arda Kızıldağ yine stoper ikilisi olarak, onların arkasında kaleci olarak Burak Bozan yer alacaktır arkadaşlar. Sağ tarafta Luis Perez olacaktır. Sol tarafta Kevin Rodriguez. Bunlar da yani dörtlüde şu an için bu dizilişin dışında ben bir diziliş düşünmüyorum. Melih Kabaksakal iyi performans sergiliyor. Onun yanında Kamara oynayacaktır arkadaşlar. Bu mevkide bir iki sakatları daha var Gaziantep'in. Mesela Badou Ndiaye'yi artık mesela çok tercih etmiyor hoca. Kamara ile yine başlayacağını ben düşünüyorum. Onların önünde Alessandro Maxim olacaktır. Standart yılların oyuncusu. Yıllardır bu ülkede. Sanırım 100. maçını mı yapmış ya da bayağı bir sene olmuş. Onun kutlaması da oldu sanırım bu hafta içi. Geçen hafta içi. Yani kendisini tebrik ediyorum. O da artık bizden biri gibi oldu. Sağ tarafta etkili bir ayak Kozlowski yer alacaktır. Sol tarafta yine etkili performansı, seri, hızlı bir oyuncu Lungoyi. En önde de Bayo tercihi olacaktır arkadaşlar. Yani aslında çok kaliteli ve bol rotasyon seçenekleri olan bir kadrosu var Burak Yılmaz'ın. Ama net bir ilk 11 aslında oturttu ve bunun üzerine takımı inşa etmeye devam ediyor. İyi de performans sergiliyor. Ben Burak Yılmaz'dan açıkçası çok ümitli değildim. İsmet Taşpınar ayrılığı sonrası beklentim pek yoktu. Ama Gaziantep'in bu iyi kadroyla Burak Yılmaz'ın da üstüne etki ettiğini söylememiz lazım. Güzel gidiyorlar. İyi performansları var. Sadece son maçta Fenerbahçe karşılaşması da hiçbir varlık gösteremediler. Onu söyleyebilirim. Biraz hayal kırıklığı olmuştu. Belki işte toparlanma ve motivasyon açısından hareketli bir karşılaşma olacaktır. Hemen Çaykur Rizespor deplasman takımı Çaykur Rizespor'un da kadrosuna gelecek olursak arkadaşlar, yine kalede Fofana olacaktır. İyi bir kaleci. Hani bu siyahi arkadaşlar geldiler, ligimize renk kattılar. Gerçekten Trabzonspor olsun, Çaykur Rizespor olsun, iki iyi kalecisi var bu takımların. Bence inanılmaz renk kattılar. Rahat hareketleri, topu rahat oyuna sokuşları. Yani çok da bariz hataları iki kalecinin de olmadı. İyi performanslar sergiliyor diyebiliriz. Taha Şahin sezon başından beri inanılmaz bir performans sergiliyor. Yine sağ bekte yer alacaktır. Orta ikili ben sezon başından beri bir türlü beğenemediğim bu orta ikili Attila Mocsi ve Samet Akaydın ikilisi son hafta iyi bir performans gösterdi diyebiliriz. Çünkü Çaykur Rizespor'un savunma tandemi anlamında çok büyük sıkıntıları var. Yan toplardan çok gol yiyorlar. Basit hatalar yapıyorlar. Yani saysak bir ton basit hatası olan bir stoper ikilisi var. Höyer yine yer alacaktır sol bekte. Bu dörtlüde çok değişiklik olacağını düşünmüyorum. Papanikolaou, Buljubasic ikilisi olacaktır yine. Orada Olawoyin'in sakatlığı sonrası bir takım denemeler yaptı hoca. İlhan Palut. Laçi mesela onların önde yine tercih edecektir. Sol kenarda Augusto iyi performans sergiliyor. Zekiri var.
Ondan da faydalanabilir. Aslında hücum bölgesinde bayağı etkili kadrosu olan bir takım Çaykur Rizespor. Bu sezon istediği puanları bir türlü tam anlamıyla toplayamadı. Bu yüzden bu karşılaşmanın ben çok güzel bir karşılaşma olacağını, hakemin ön plana çıkmazsa adil şartlarda oynandığı bir düzende hareketli topun oyunda çok kaldığı bir maç bekliyorum. <clears throat> Özür dilerim. Sağ tarafta Rak-Sakyi'yi yine tercih edecektir. Geldiğinden beri iyi performans sergiliyor. Bol bol da gol atıyor. Onu söyleyebiliriz. Jureçka Alisov'u kesti. Sezon başında Alisov'la başlamıştı hoca. Alisov'un yetersiz performansı sonrası geçen seneki ritmini bulamadı bir türlü Alisov ve Jureçka'nın daha faydalı olduğunu ben de düşünüyorum. Bu kadroyla yer alacaktır arkadaşlar. Yani iki takım da deplasman ve iç saha performansları açısından aslında oyun mantalitesi açısından farklılık göstermeyen iki takım. Ya ben oyunlarını çok bozmayacaklarını, bol bol hareketli orta saha mücadeleleri, hızlı kapılan toplarla hızlı atak denemeleri olacağını düşünüyorum. Duran toplar özelinde Antep'in Çaykur Rizespor'a karşı büyük bir tehdit olduğunu düşünüyorum. Çaykur Rizespor'un dediğim gibi az önce de savunma anlamında duran toplarda büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Bunlara dikkat edebilmeli Çaykur Rizespor arkadaşlar. Yani Gaziantep FK özeline de gelirsek birkaç oyuncunun eksikliği takım tandemini bozmaması gerekiyor bana göre. Semih Güler bir oynuyor bir oynamıyor. Hani burada belki o etkili olabilir. Ben bol gollü bir karşılaşma bekliyorum arkadaşlar. Hatta bu maça özel bir skor tahmini de yapayım. Ben beraberlik bekliyorum. 2-2 bir skor olabilir diye düşünüyorum. Sizler de yorumlarda skor tahminlerinizi bana belirtebilirseniz bu kanal etkileşimi açısından da iyi oluyor. Daha çok kişinin de önüne beğeniler yapılarak çıkılabiliyor arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi sırada hemen puan durumunu alacağım. Puan durumunda genel bir değerlendirmemiz olacak. Gaziantep lige çok iyi başladı. Dediğim gibi son haftaki mağlubiyeti saymazsak 11 maçta 18 puan topladılar. Gaziantep FK kendi sahasındaki performansına gelince de 8 maçta 6 maçta 10 puanlık bir performansı var. Dediğim gibi dengeli bir takım. İç saha ve dış saha performansı olarak bir Fenerbahçe mağlubiyeti dediğim gibi biraz hayal kırıklığı yarattı. Mücadele anlamında hayal kırıklığı yarattı. Yani yenilebilirsin ama mücadele gücü çok düşüktü o gün Gaziantep Futbol Kulübü'nün, onu söyleyebilirim. Yani iç saha performansı fena olmayan, idare eder diyebileceğimiz üst sıradaki grup takımlar arasında değerlendirdiğim zaman öyle bir durum ortaya çıkıyor. Ve Rizespor'un deplasman performansta neredeyse beraberlik ortalaması var. 5 maçta 6 puan almış arkadaşlar.
Rizespor'un da şu andaki sıralamasına gelince genel tabloda 11 maçta 10-13 puan, dediğim gibi 1 puan ortalaması gibi bir ortalaması var. İlhan Palut'un yaratmak istediği seviyenin çok altında bir performans. Umarım daha iyi günler görecektir. Yani Gaziantep sezon başı kötü başlayıp iyi bir hoca tercihi sonrası iyi bir performans sergilediler ve iyi toparladılar. Umarım İlhan Palut kalıcılık sağlar ve devamlılık sağlar. Çünkü hani bu ligde her hafta hoca gönderiliyor. Yeni hocalar geliyor. Yani yeni hocalar dediğimde 3 hafta önce başka takımı yönetmiş. Bu hafta geliyor herhangi bir takımın başına geçiyor. Yani gerçekten istikrar aranıyorsa 2 sezondur, hatta 3. sezon sanırım İlhan Palut'un burada yer etti. Çaykur Rizespor'un iyi de bir kadrosu olduğunu düşünüyorum. Artık İlhan Palut'un da bu kadrodan verim alması gerekiyor arkadaşlar. Bu sezon ama lig zor. Çok fazla puan kayıpları oluyor. Yani tahmin yapılırken bile takımların performansını incelediğimizde bile sürpriz sonuçlar çıkabiliyor. Ben bu haftaya dediğim gibi en güzel performansların sergileneceği, göz doyuracak maçlardan biri olarak düşünüyorum Gaziantep Futbol Kulübü Çaykur Rizespor karşılaşmalarını. Yani sizin de fikirlerinizi alabilirsem bu maçla ilgili yorumlarınızı, skor beklentilerinizi ve Gaziantep'li ve Rizeli arkadaşları yayınlarıma bekliyorum. Maç önü ve maç sonu yayınlarımız da oluyor arkadaşlar. Etkileşime giriyoruz, muhabbet ediyoruz, bol bol sohbet ediyoruz. Ani flash yayınlar açıyoruz. Abone olmadan izleyen arkadaşlardan son kez abone olup bildirimlerini açmalarını diliyorum. İki taraftarı özelinde öncelikle, sonra genel olarak tüm halkımıza iyi bir hafta, mutlu, huzurlu, Avrupa'da da galibiyetlerin geldiği bir hafta diliyorum arkadaşlar. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere demek istiyorum. Mutlulukla kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Mutlaka gelin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.